Yine pek çok alim hadislerde ifade edilen kadının erkeğin kaburga kemiğinden yaratılmıştır meselesine gelince, evet, bunu mecazi anlamda e, bakmakta ve öyle değerlendirmektedirler. Diyorlar ki efendim peygamber üç tane hadis okuduk. Üçünde de kaburga kemiğinden. Ama işte böyle diyen mahiyet Adem, yani cismi Adem'den değil mahiyet Adem'den yaratılmıştır diyen alimler efendim e, diyorlar ki bu mecazidir. Yani kadının kaburga kemiğinden yaratılması kadının fıtratının ne olduğu, nasıl olduğu, kadına nasıl davranması gerektiği noktasında bir işardır, bir işarettir diyorlar. Nereden çıkarıyorlar? Bunu nereden çıkarıyor? Bir, öncelikle hadis-i şeriflerde Hazreti Havva'nın ismi üç hadiste de bakın kadın erkekten bahsediyor. Hazreti Havva'nın ismi evet ayetlerde de geçmiyor ama buradan ne anlıyoruz ki sadece Hazreti Havva değil, bütün kadınlar mahiyet insandan yaratılmıştır. Mahiyet beşerden yaratılmıştır. Tamim var burada yani. Oradan anlıyoruz ki sadece bir kaburga kemiğinden gelme değil. Bir tamim var. Yani kadın mahiyeti e, beşerden, mahiyeti Adem'den yaratılmıştır. Bir.